Peki bize bir görev var mı?
Bir bakayım. Yok ama sesli bir mesaj var.
Kimden?
Alpha Trion'dan.
Bu imkansız. Bunu sen de biliyorsun.
İnanmıyorsan bak.
Ne bekliyorsun? Aç şu mesajı.
Optimus, umarım bu mesajım sana ulaşmıştır. Eğer mesajım ulaştıysa ben ölmüşüm ve sen de dünyaya varmışsın demektir. Eğer dünyadaysan orada gizli ve çok güçlü bir silah var. Bir kılıç. Primus'un yarattığı ilk Transformer ve ilk Prime olan efsanevi Prima'nın yargı kılıcı. Onu sana gönderdiğim konumda bulabileceksin. Ama acele et. Decepticonlar asla bu kılıca ulaşmamaları lazım. Eğer kılıca sahip olurlarsa halkımızın sonu gelir. Bu kılıç size en karanlık ve umutsuz zamanda aydınlık getirecek ve umut olacaktır. Hepimiz bir olana dek.
Alpha Trion uzun süre önce ölmemiş miydi? Nasıl olur da bu mesaj şimdi elimize ulaşır?
Bu zaman ayarlı bir mesaj Hound. Muhtemelen Alpha Trion bunu ayarlamış.
Peki bu bahsettiği kılıç ne olacak?
Bir ekip oluşturmalıyız. Hot Rod ve Arcee dönünce...
Oraya kendim gideceğim.
Ne dedin?
Ratchet, bunu Alpha Trion istemiş. Bunu kendim halletmeliyim. Bu benim kaderim.
Ama Optimus, yalnız başına tehlikede olursun.
Nice şeyleri atlattık eski dostum. Bir şey olmaz.
Peki, sana konumu atıyorum.
İzin ver biz de gelelim patron.
Bunu kendim halletmeliyim Hound. Bir şey olacak olursa size mesaj gönderirim.
Peki.
Peki Prime zamanında oraya varır mı?
Umarım.
Lord Shockwave rapor getirdim.
Güzel, rapor ver.
Autobotlar Alpha Trion'dan bir mesaj aldı ve dünyadaki Prima'nın kılıcını almak için Optimus sefere çıktı.
Ne? Prima'nın yargı kılıcı ha? Bu kılıçla büyük bir güce sahip oluruz. Hemen Megatron'a haber vermeliyim. Megatron.
Yine ne var Shockwave?
Otobotlara Alfa'dan bir mesaj gelmiş ve mesajda Prima'nın yargı kılıcının dünyada olduğunu bildirmiş.
Prima'nın yargı kılıcı mı? O halde Optimus muhtemelen yola çıkmıştır.
Muhtemelen.
Hemen Brawl, Nitro Zeus ve Starscream'i peşlerinden yolla.
Emredersiniz.
Pekala Barricade, yalnız onu yakalayacaksak tam sırası.
O halde başlayalım.
Etraf temiz, tamam. Ne yapıyorsunuz siz?
Kötü polisi yakaladık.
Buraya ayağa basmaya cüret eden de kim?
Benim Optimus Prime.
Bu imkansız.
Sen de kimsin?
Adım Steelbane. Kılıcın koruyucusu. Ve sen de son Prime'sın. Şu Primus'un en değer verdiği Prime.
Tüm Prime'lar Primus için eşittir. Peki bu kılıcı ne kadardır koruyorsun?
Yüzlerce Anocycle'dır burada kılıcı koruyorum.
Demek ki dünyada başkaları da var.
Buraya seni Alpha Trion göndermiş olmalı.
Bunu nereden biliyorsun?
Bana senin geleceğine dair bahsetmişti. Hadi gel, seni kılıca götüreyim.
Peki Alpha Trion'u tanır mıydın?
Evet, eski dostumdu. Ama son aldığım haberlere göre 100 Anocycle önce Alpha Trion'un kıvılcımı sönmüş. Peki o senin neyin oluyordu?
O yalnızca akıl hocam değildi. Aynı zamanda babamdı. Demek efsanevi kılıç bu.
Bu kılıç size aydınlık olsun. Ama unutma, eğer gerçekten layıksan bu kılıcı çıkarabilirsin. Gerçekten layıksın. Decepticonlar burayı buldular. Hemen git ve kılıcı koru.
Sizleri koruyamadıktan sonra bu kılıca sahip olmanın amacı ne? Burada kalıp onlarla savaşacağım.
İkisini de öldürün ve Prime'ın elindeki kılıcı bana getirin.
Hemen.
Ah, gözüm, benim kıymetli gözüm.
Ya.
Senin ölü kalman gerekirdi.
Senin de deliğinde kalman gerekirdi.
Al sana güzel bir delik. Şimdi geber.
Bu son değil.
Steelbane!
Bu sadece başlangıç Prime. Daha yeni başlıyoruz. <laughs>
İyi misin?
Ben iyiyim Prime. Git, git ve otobotlarına. Umut ol.
Seni böyle bırakamam.
Ben iyileşirim. Git, hadi git, git.
Primus sizi korusun.
Crowbar.
Ne haber güzellik?
Smolder, siz Decepticonlar ne arıyorsunuz burada?
Sana bir sürpriz yapalım dedik.
Bana mı?
Eski bir dost tarafından. Önüne bak.
Blue Streak?
Kimse beni böyle çağırmıyor.
Bu imkansız. Cybertron'un düşüşünde sen ölmüştün.
Hayır, o gün ağır yaralıydım ve Shockwave beni bulup onardı. O gün, o kara günde dost dediğim bana sırtını dönerken düşman bildiklerim beni kurtardı.
Blue Streak, bak çok
Adım Blue Strike değil, adım Sideways. Vay, gördüğüm kadarıyla eski dostum sevgili yapmış. Ama ne yazık ki artık birlikte olamayacaksınız.
Eğer ona dokunacak olursam...
Ne yapacaksın? Öldürür müsün? Zaten beni ölüme terk etmemiş miydin? Lord Megatron'a önemli konuklarımızın olduğunu haber vereyim. Lord Megatron, Autobot, Hot Rod ve Arcee elimizde.
Merak etme, bunu atlatacağız.
Beni koruduğun için sağ ol.
Bize bir ekip gönderin.
Hey, benim dışında kimse sana bulaşamaz, unuttun mu?
Hı hı.
Oo, Galaksinin özgür lideri geri dönmüş. Ve gördüğün kadarıyla kılıcı bulmuşsun.
Evet, bir Decepticon saldırısına uğradık.
Neden bizi çağırmadın patron?
Merak etme Hound, hallettim.
En azından biz de birkaç kıç tekmelerdik.
Onu bir dahaki sefere yaparsın eski dostum. Ne oldu Ratchet?
Decepticonlar Hot Rod ve Arcee'yi yakalamışlar.
Yani kıç tekmelemek için çok beklememek gerek.
Aceleci davranma Hound. Konumlarını biliyor musun?
Evet, onları ben gönderdim.
İyi iş çıkardın Dok. Onları resmen bir tuzağa göndermişsin.
Benimle doğru konuş Crosshairs. Bunu nereden bilebilirdim?
Sakin ol Ratchet. Crosshair, sen de daha fazla Ratchet'ı kızdırma. Otobotlar, silahlarınızı hazırlayın. Kardeşlerimizi kurtaracağız.
Ondan hemen önce bir yardım sinyali göndereyim.
Kim gelebilecekti?
Sen yokken Pablo'dan haber aldım. Yakınlardaymış.
Yaşasın, kıç tekmeleyebileceğim.
Oh, nerede kaldı bunlar?
Sabırlı ol Crowbar. Gelmelerine az kaldı.
Yüce Primus, lütfen kurtar bizi.
Sessiz ol.
Lütfen Yüce Primus, lütfen.
Sana sessiz ol dedim.
Bunlar otobotlar. Geri çekilin. Öldürün hepsini.
Alın bunu Decepticon hurdalar.
Hepsini öldürün.
Megatron.
Prime.